Herkese merhabalar, ben Kübra Dönmezer. Zamansız Mevzular kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bu videoda da beş Mayıs tutulmasını konuşacağız. Önemli bir tutulmayla karşı karşıyayız. Hem bireysel etkilerinde, hem Türkiye üzerinde, hem de dünya astrolojisi üzerinde bu tutulma bizim için neler ifade ediyor? Neyle karşı karşıyayız? Gökyüzünde neler oluyor ve bize yansıması neler olacak hayatımızda? Bunlardan bahsedeceğiz. Genel etkilerinden bahsedeceğiz. Peki bu genel etkilerde bizi neler bekliyor? Bir kere on dört derece Akrep Burcu'nda yaşanacak bir tutulmayla, ay tutulmasıyla karşı karşıyayız. Ay tutulmalarının enerjileri zaten birazcık daha gergindir. Bazı olayları açığa çıkartmak, karşı karşıya bıraktırır bizi ve bunlarda daha çok çözüme yönelik eylemler, konuyu tamamlamak, bitirmekle ilgili bir enerji salar üzerimize doğru. Peki bu noktada bizi neler bekliyor dersek, Akrep Burcu'ndaki bu tutulma bir kere Zubenel Genubi dediğimiz bir takım yıldız üzerinde yaşanıyor. Ve kendilerinin de pek e, hayırla geldiği görülmemiştir bugüne kadar. Sert bir yıldız etkisidir bu. Etkilerinde neler var dersek bu karmik cezaları gösterir bize. Karmik hesaplaşmalar. Ne ettin, ne ektin, ne biçtin. Bunun karşılığıyla ilgili e, zamanı geldiği zaman, yani tıpkı bu beş Mayıs tutulmasıyla geldiği gibi tak diye karşınıza çıkartır her şeyi. Peki neleri çıkartır dersek, burada öncelikle yeraltı ile ilgili konular, mafya, yeraltı dünyası, e, kanalizasyonlar, e, kötü olan, pis olan e, karmik hesaplaşmaları getirir bize. Burada geçmişte ne yaptın? Yalan mı söyledin? İnsanları mağdur mu ettin? E, hayatlarına saldırıda mı bulundun? Özgürlüğünü mü kısıtladın? Var olan bir bilgiyi paylaşmadın mı? Gizli mi tuttun? Kime ne zarar verdiyseniz ve gizli olduğunu e, düşünüp sakladığınızı zannedip, işte bu bütün örtü kapalı, üstü kapalı, örtülü olan her şeyin açığa çıkmasını temsil eder bize. Şimdi ay üzerindeki bu yıldızın böyle güçlü bir etkisi varken hemen karşı tarafında güneşe bakıyoruz. Orada da pek bir e, parlama görmüyoruz güneş olmasına rağmen. Çünkü orada da on altı derecede Boğa burcunda Menkar sabit yıldızı var. Peki bu yıldızın etkileri neler dersek, burada şunu görüyoruz. İtibar kaybı ile ilgilidir bu yıldızın etkileri. Popülaritenin düşmesi. E, burada insanların e, maskeledikleri yönleri, gölgede bıraktıkları tarafın, e, personanın etkisini görüyoruz. Diyoruz ki bize bir maske sunulmuş. Burada başka bir şeyin anlatılırken, gösterilirken bu dolunayla birlikte, dolunay enerjisiyle, yani ay tutulmasıyla birlikte e, olanın dışındakini göreceğiz bize. Arka sokaklarda neler oluyor, işin arka tarafında neler oluyor, perdenin arkasında neler var, arkada ne varsa hepsinin ön plana çıktığı, ifşa olduğu, deşifre olduğu, haberdar olduğumuz bir süreç. Bir de buraya Uranüs eşlik ediyor tabii. Peki Uranüs'ün eşlik etmesi ne oluyor dersek, düzenin değişmesi, beklenmeyeni bekle, ani olaylarla karşı karşıya kalmak. İşte bu yüzden iki bin yirmi üçün en başından beri tüm astrologlar şunu söylüyoruz. Diyoruz ki E, değişim ve dönüşümün yılı. E, düzenin değişmesi, sistemin değişmesi, bu sebepten söylüyoruz. Çünkü bu tutulmayla birlikte artık e, tamamen sistem değişiyor, taşlar yerinden oynuyor ve yeni bir düzene doğru gidiyoruz. Burada ne kadar sert olduğundan bahsederken kastedilen şu aslında. Bu var olan düzenin ya da bu kaynamanın tam olarak köpürerek açığa çıkması ve buradan yeni bir sisteme, yeni bir düzene e, geçiş yapılacak olması. Burada hem kolektif alanda bilinçaltının, bilinç dışının sert etkileriyle karşı karşıya kalacağız. Hem de bireysel olarak da e, birazcık şu etkiyi veriyor. Bizim bilinçaltımızda, zihnimizde ne var? Kendimizle ilgili düşüncelerimiz, karakterimiz, hayatımıza yön verdiğimiz seçimlerimizle ilgili bugüne kadar inşa ettiğiniz zeminde, o zemine oturttuğunuz hayatta ne var? Burayla ilgili bir yanlış varsa, haksızlık varsa, çalma, çırpma, aldatma, tüm bunların ortaya çıkması ve bir itibar kaybından bahsediyor bize. Herkesin hayatlarında bireysel olarak da dönüşümlerin başlayacağı, sistemin değişeceği ama bu dönüşümle birlikte birazcık daha iyicil tarafından bakalım dersek şifalanma da olacak elbette. Kiri pisliği attığımız zaman yeni bir sisteme adapte olmamız gerekecek. Önemli olan bu değişime direnç göstermemek. Çünkü bunun bir etkisi ve faydası olmayacak kimsenin hayatında. Ayrıca Menkar sabit yıldızı boğazlarla da ilgilidir. E, bu bizim Türkiye haritası üzerinden de, e, dünya astrolojisi üzerinden baktığımız zaman da e, aynı zamanda Akrep Burcu'nun da su elementi olması sebebiyle su ile ilgili, denizlerle ilgili, boğazlarla ilgili konuların gündeme gelmesi demek. Bu tutulmanın e, Akrep Burcu'nda olması ve su elementinin aktif olmasıyla birlikte aynı zamanda değişken hava koşulları, beklenmeyen yağışlar, e, yağmurlar ya da kuraklıkla ilgili konuları da gündemimize verecek. Mevsim normallerinin dışında konuları gündemimize getiriyor olacak. Ee, yine burada bir sabit burç etkisi olduğu için direnç göstermek, bir şeyleri e, değiştirmeye yönelik isyan etmek, ayaklanmak, fakat bunun e, herhangi bir karşılığı olmayacak bu tutulma karşısında. Bu yüzden bu konular oldukça aktif görünüyor. Bir de bu haritanın, yani tutulma anının etkisi altı on iki aksında olduğu için çalışan kesimle ilgili konuları veriyor. Çalışan kesim, e, birlikte çalıştığınız insanlar, çalışma ortamı altında, e, sizin altınızda çalışan kişilerle ilgili bazı gergin olayların yaşanacağı, var olan fakat sizin bilmediğiniz, konduramadığınız, üzeri örtülen konuların açığa çıkarak bir resleşmeyle, güç e, savaşlarıyla karşı karşıya kaldığımız skandalların, e, krizlerin gündeme geldiği oldukça yoğun bir etkiyi yaşıyor olacağız önümüzdeki altı ay boyunca. Tabii ki bu tutulmanın etkisi e, dolunaylar gibi, yeni aylar gibi böyle on beş günlük etkiler olmuyor. Daha uzun vadeli etkileri taşıyacak hayatlarımıza.
E, bu tutulmanın bir önemli noktası da burada hem Venüs'ün hem de Merkür'ün e, Merkür'ün retro olması ve Venüs'ün e, sınır dışı hareketinde olması ikili ilişkilerde para piyasaları ile ilgili beklenmedik olayların, gelişmelerin yaşanması demek. Zaten bu tutulma yer altını, yeraltı madenlerini, kaynakları temsil ederken altın ve parayla ilgili, para piyasaları, finans piyasaları ile ilgili bazı e, iniş çıkışların da gündeme geleceğini, beklenmedik e, olaylarla karşılaşabileceğimizi gösteriyor bize maalesef. Bu noktada e, Merkür'ün de retro olması yanlış anlaşılmalara, e, yalan haberlerin basına servis edilmesine e, ve burada basın, yayın, medya organlarının da aktif bir şekilde rol oynayacağını, burada e, bu alanlardan haberdar olduğumuz konular üzerinde herkesin e, şok etkisi yaratacağı, bilmediği konuların gündeme geldiğini göreceğiz. Bu tutulmanın etkileri, yani yöneticilerine baktığımız zaman Akrep burcunda yaşandığı için hem Plüto hem de Mars aktif bir şekilde. Onların konumlandırmalarına baktığımız zaman iki sekiz aksını görüyoruz. Yani para piyasaları, parayla ilgili konular, ikili ilişkilerinizle ilgili konular, iletişiminiz, ilişkilerinizle ilgili konular, dışarıdan gelecek kaynaklar, sizin kaynaklarınız. Burada Mayıs ayı içerisinde bu tutulmayla birlikte en çok vurgulanan konu para ve ilişkiler oluyor. Bankalar, krediler, borçlar gündeme geliyor. Bilmediğiniz, unuttuğunuz, zaman aşımına uğradığını düşündüğünüz bazı borçların da tekrardan gündeme gelmesi, buralarda bir çözüme gitmeniz, yani paranızı e, iyi kontrol ediyor olmanız gerekiyor. Lüks harcamalardan, fazla açılmaktan uzak durmak gerekiyor. Çünkü bu tutulmanın etkisiyle maalesef bu konular birazcık daha fazla gündeme geliyor olacak. E, bir diğer taraftan bu Mars ve Plüton'un karşıt açı yapması gücün doğru kullanılmamasını gösteriyor bize. Güç zehirlenmesini, gücün doğru kullanılmamasını, bu alanda kişilerin birbirini e, baskılayarak bir e, ayrıştırmanın e, gündeme geleceğini gösteriyor. Yine askerle ilgili, sınırlarla ilgili bazı hareketlenmeler olabileceğini, patlamalarla ilgili, yangınlarla ilgili haberler alabileceğimizi gösteriyor. E, terör eylemlerini, e, burada yaşanabilecek tatsız durumları ve sınırlarımızı, sınır ihlalini, hem kişisel bireysel sınırlarımız burada söz konusu hem de toprak sınırlarımızla ilgili önemli konuların gündeme gelebileceğini, aldığımız tehditler karşısında güvenliğin arttırılmasının gerekeceği koşulları maalesef gündemimize getirecek gibi duruyor. Diğer etkilerine bakarsak neler var? Bu tutulma Türkiye üzerinde nasıl etki edecek dersek, bu tutulmayı Türkiye on birinci evinden alıyor. Yani meclisle ilgili alanlardan alıyor. Liderler, siyasi liderler, meclis, belediyeler, vakıflar, dernekler, e, siyasi figürlerin birazcık daha ön planda olduğunu, daha çatışmalı bir ortamın hakim olduğunu göreceğiz. Kaldı ki bu zaten e, çok uzak bir e, senaryoda değil, bir seçim arifesindeyiz. Burada e, siyasi liderlerin Hem sağlıklarıyla ilgili hem de birbirleriyle olan iletişimleriyle ilgili yaptıkları siyasetin arka planında bizim haberdar olmadığımız bazı konuların gündeme gelip e, sansasyon yaratabileceği, skandal yaratabileceği haberleri de alacağız. Bunların da servis edildiğini göreceğiz. Çünkü burada basın, yayın, medyada oldukça aktif görünüyor. Mars'ın üçüncü evde olmasından dolayı hem ticari kaynaklarımızla ilgili hem yurt dışı sınırlarımızla ilgili, yatırımlarla ilgili siyasetçilerin yaptıkları açıklamalar ve kendi içlerindeki ayrışmaların gündem olduğu, gündeme geleceği, bazı partilerle ilgili kapatılma haberlerinin ya da işte uzaklaştırmaların, istifaların da gündeme geleceği haberleri bu süreçte bu tutulmayla birlikte oldukça baskın ve etkili bir şekilde yaşıyor ve görüyor olacağız. Ama burada bir diğer önemli nokta var ki şunu da ön plana çıkartıyor. Beşinci ev, yani sanatçılarla ilgili konuların da gündeme geleceğini görüyor. Burada sanatçılar, kadınlar ve çocuklarla ilgili konuların biraz daha ön plana geldiğini, burada daha skandal değerindeki haberlerin e, ifşalanması, basına servis edilmesi e, ve bu burada yaşanan konularla ilgili birazcık daha e, gündemimizi değiştirecek. Hem bir taraftan siyaset, meclis, seçimler, bir taraftan sanat camiası ile ilgili e, haberlerin ön planda olduğu oldukça yoğun e, ve aktif bir süreç var Türkiye'yi bekleyen. Burada Jüpiter'in de kare yapıyor olması, yani üç gezegenin konfigürasyonuyla karşı karşıyayız. Yani işin içinde Güneş var, Ay var. Bir de buraya Mars, Plüto, Jüpiter eşlik ediyor. E Jüpiter her eşlik ettiği yeri büyüttüğü için olumsuz noktaları da büyütecek maalesef. Bu yüzden bu tutulmanın ana etkilerinde bir siyasileri görüyoruz, parlamentoyu görüyoruz. Seçim arifesinde hiç beklemediğimiz, seçimlerde beklemediğimiz sonuçları ve buradan çıkan sonuçlarla yeni bir düzeni, yeni bir değişim sürecinin başladığını göreceğiz. Bir diğer taraftan da kadınların ön planda olduğu, hem sanatçılarla ilgili hem de siyasetçilerle ilgili, sağlıklarıyla ilgili konuların ön planda olduğu noktaları göreceğiz. Burada dikkat etmemiz gereken, biraz önce de söylediğim gibi Mars'ın aktif olmasından dolayı patlamalar, kazalar, yangınlar, sağlık problemleri, eylemler, ayaklanmalar gibi konuların oldukça can sıkıcı bir şekilde gündemimizde olduğunu maalesef göreceğiz. Bu noktada hepimizin bu tutulmayla ilgili dikkatli olması gerekiyor. Bunun olumlu etkileri yok mu? Burada Venüs Ay üzerinden geçiyor. Mars birinci evinden geçiyor Türkiye'nin. Bu noktada yine parayla ilgili Mayıs'ın ikinci yarısından sonra, Mayıs ayı boyunca zaten iniş çıkışları para piyasalarında göreceğiz. Altınla ilgili özellikle oldukça gündemimiz yoğun olacak. Yatırımlar gündemde olacak. Aldığı olumlu açılarla birlikte burada paranızı değerlendirmek e, fırsata çevirmekle ilgili, krizleri fırsata çevirmekle ilgili açıların da olduğunu görüyoruz. Burada bazı iyileşmeler ve yatırımlar Mayıs sonuna doğru özellikle ülke yöneticileri tarafından yapılacak yatırımların ve bu yatırımlarla ilgili parayla ilgili konularda bazı fırsatların gündeme geldiğini ve bunlar üzerinden de haberdar olacağımızı, güzel gelişmeler yaşayacağımızı da söyleyebiliriz. Ama genel etkileri itibariyle bu önümüzdeki altı ay bizim için zorlu bir süreci tetikliyor beş Mayıs. Burada yaşayacağımız, beklemediğimiz olaylarla karşı karşıya kalacağız ve bunun akabinde değişeceğiz, gelişeceğiz ve büyüyeceğiz. Bizi böyle bir süreç bekliyor bu önümüzdeki altı ay için. Bu noktada burçlara ve tüm etkilerinin ne şekilde yansıyacağını diğer videoda anlatacağım tek tek nasıl etkilediklerini, ama Türkiye ve dünya üzerinde oldukça köklü değişimlerin olduğu bir süreç bizi bekliyor. Şimdiden hepimizin kolaylıkla atlatabileceği, gücümüzün, kuvvetimizin yerinde olabileceği, değişime direnmeyeceğimiz, kabul ederek işin içine dahil olacağımız ve seçimlerimizden mesuliyet e, duymamız gereken bir sürece doğru gidiyoruz. Bu tutulmanın hepimize bolluk, bereket, hayır getirmesini diliyorum. Herkese sevgiler, saygılar, hoşça kalın.